Her şeyinizin kaynağı Ygt videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10 Kasım olduğundan dolayı Atatürk'ün Türkiye'ye kattıkları hakkında konuşacağız. En önemli 10 şeyi konuşacağız. Çok konuşmadan videoya geçmek istiyorum. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ocağa kadar 500 abone olma hedefim var. O hedefte bana destek olursanız sevinirim. Bir de yani bildiğiniz üzere 2 haftadır video atamıyorum. Zaten demiştim son videomda sınav haftasından dolayı video atamayacağım diye. Şimdi tam gaz devam edeceğiz inşallah. Videoya yine geçmeden önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde saygı, sevgi, minnet ve özlemle anıyoruz. Şimdi 10 başlıkta sıraladım ben size. Cumhuriyetin ilanı, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, eğitimde laiklik ve modern eğitim sistemlerinin kurulması, harf devrimi, kadın hakları ve kadınların toplumlarda eşit haklara sahip olması, ekonomik kalkınma ve sanayileşme, laiklik ilkesi ve dinin devlet işlerinden ayrılması, dil kültür reformları, medeniyet kanununun Medeni kanunun kabulü. Medeniyet dedim yanlışlıkla. Şimdi öncelikle Cumhuriyet'ten başlayalım. Şimdi Cumhuriyeti zaten hepiniz biliyorsunuz. Siz benim takipçilerim boş insanlar değilsiniz. Ama belki yeni <laughs> gelen vardır. Estağfurullah, pek tabii boş demiyorum. İlla her halta bilecek değilsiniz. Belki bu konuyu bilmiyorsunuzdur. Başka bir şey biliyorsunuzdur. Ama ben yine açıklayayım. Cumhuriyet herkesin eşit olması, yönetenleri halkın seçmesi. Öyle bir şey yani, demokrasi düz hesap. Şimdi öncelikle Atatürk Cumhuriyeti ilan etti de şey değil yani. Efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz lafı evet doğru. Ama öyle sırf o lafı dedi diye yarın Cumhuriyeti ilan edilmedi. Cumhuriyetin öncesinde çok büyük uğraşlar, büyük çabalar var ve büyük bir değişim var. Şimdi öncelikle zaten Kurtuluş Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın yaşadıklarını yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu genel kültür tarih seviyesidir. Çok büyük zorluklarla, çok büyük savaşlarla, çok büyük yenilgilerle ve bir zaferlerle Cumhuriyet kurulmuştur. Gerçekten Türk halkının, Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının çok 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 büyük emeği vardır Cumhuriyet'te. Ve Atatürk, şimdi Türkler tarih boyunca hep saltanatla yönetilmiştir. Yani tarihi boyunca saltanatla yönetilmiş bir millete diyor ki artık iktidarı, yani yöneticiyi siz seçeceksiniz. Yani halkı kula kul olmaktan çıkarıyor ve diyor ki kula kul olmayacaksınız. Yani siz seçeceksiniz sizi yöneteceği. Yani sizi yöneten sizin padişahınız, böyle büyüğünüz olmayacak. Siz onun büyüğü olacaksınız diyor. Ve 29 Ekim 1923'te de Türkiye'nin bağımsızlığı ilan ediliyor. O zaten edilmişti. Ve Cumhuriyet kuruluyor. Yani egemenliği kayıtsız şartsız millete teslim ediyor Atatürk. Bu da ona zaten şükran borçlu olmamızın en büyük temellerinden biridir. İkincisi de saltanatın kaldırılması. Şimdi saltanatın kaldırılması deyince saltanat nerede vardı? Osmanlı'da vardı. Yani tarih bilmeyen bir kişi şöyle bilir. Demek ki Atatürk Osmanlı'yı ortadan kaldırdı. Hayır. Osmanlı zaten yerle yeksan olmuş bir devletti o dönemde. Bak.
Osmanlı 600 küsür senelik devasa, yeri göğü inletmiş bir devlettir. Ve hani bazı kişiler oluyor şimdi, sözde Atatürkçüler oluyor. Onlar gerçek Atatürkçü değil pek tabii ki. Osmanlı'yı kötülüyor. Sözde Osmanlıcılar oluyor. Onlar da pek tabii Osmanlıcı değil. Atatürk kötülüyor. Bu iki tarafta geri zekalılar. Çünkü Osmanlı da bizim, Atatürk de bizim. Yani Atatürk'ü kucaklayıp Osmanlı'yı itmek veya Osmanlı'yı kucaklayıp Atatürk'ü itmek salaklıktır yani. Siz hiç bir İtalya'nın işte Sezar'a sarılıp Augustus'u ittiğini gördünüz mü? Veya bir Yunan'ın Bizans'ı itekleyip de işte aklıma gelmedi Yunan medeniyeti kucakladığını gördünüz mü? Bir Makedonyalı'nın İskender'i kucaklayıp da başka bir Makedon liderini itelediğini gördünüz mü? Ben şahsen görmedim. Pek tabii ki kötü yöneticilerimiz oldu mu tarihte? Oldu. Ama hain yöneticilerimiz olmadı. Türk tarihinde şöyle bir bakıyorum yine. Türkiye ihanet eden bir yönetici olmadı. Ondan dolayı da senin, benim, onun, bunun değil bizimdir Türk tarihi. Atatürk, Osmanlı, Selçuklu, Timurlar, işte Çağatay Hanlığı, Göktürkler, Köktürk, onlar aynı <laughs> zaten vesaire. Onların hepsi bizimdir. Neyse şimdi Türk tarihine girmeyeceğim. Biz bugün Atatürk'ten bahsediyoruz. Saltanatın kaldırılması da aslında Cumhuriyet'le ilişkilidir. Şimdi saltanat pek tabii ki çok değerli bir şeydi. Fakat son dönemlerinde artık mecburi sebeplerden dolayı İngilizlerle iyi geçindiler ve Ankara hükümetinin aleyhine işler yapmaya başladılar. İdam kararı falan çıkarttılar. Ondan dolayı saltanat kaldırıldı. Çok uzun tutmayacağım çünkü deminkinin hemen hemen aynısı. Şimdi Atatürk'e en çok muhalefet edilen şey olan halifeliğin kaldırılması. Muhalefet o zaman değil, şu an ediliyor. Şimdi halifeliği Atatürk'ün kaldırma nedeni şu. Halifelik zaten Abbasilerden sonra bir işe yaramıyor. Yani Yavuz Sultan Selim halife olduktan sonra zaten Araplar buna karşı çıkıyor. Diyor ki yani, hayır diyor kardeşim diyor, sen halife değilsin diyor. Ondan sonra zaten halifelik yani Osmanlı'ya geçtikten sonra zaten fiili olarak bitiyor. Resmi olarak sadece kalıyor. Bunu da zaten Birinci Dünya Savaşı'nda gördük. Yani Osmanlı'daki halife dedi ki Müslümanlara gelin Osmanlı yanında savaşın. Şimdi böyle bir şey Papa'nın düşündüğünü söyleyin. Haçlı seferleri düzenlemişti böyle şeyler için zamanında. Şimdi koskoca halife bunu söylüyor. Ama gidiyor adam İngilizlerle beraber, Araplar mesela, Osmanlı'ya saldırıyor. Halifelik bitmiş zaten. Bak dediğim gibi Arap isyanları düzenleniyor. Bunlar İngilizlerle birlik olup Osmanlı'ya saldırıyor. Halifelik fiilen bitmiştir. Sadece resmiyette kalmıştır. Ondan dolayı halifelik kaldırılıyor zaten. Ülkeye de karışmaya başlıyor zaten halife. Ondan dolayı kaldırılıyor. İyi bir şey midir, kötü bir şey midir onu siz tartışın. Fakat bunda Atatürk'ün bir suçu yoktur. Atatürk din düşmanı falan da değildir zaten. Hatta Atatürk dini hakkında bir video çekmiştim. Onu da koyarım üstte. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi eğitimde laiklik ve eğitim reformu. Şimdi bununla da şöyle. Şimdi bildiğiniz üzere Osmanlı'da medreseler var. Medreselerde dini eğitim ağırlıklı olarak bilimsel eğitim de veriliyordu. Fakat bilimsel eğitim Osmanlı'nın son dönemlerinde yetersiz kalmıştı. Batı daha ileri gitmişti eğitimde. Zaten Osmanlı'nın yine o Atatürk'ün doğduğu dönemlerde, son dönemlerinde Batı eğitim veren okulları da vardı. Ama daha azdı. Medreseler daha fazlaydı. Zaten Atatürk önce mahalle mektebine gidiyor. Yani bir medrese denilebilecek. Hatta medrese denilir yani. Medreseye gidiyor. Ardından da Şemsettin Efendi İlkokulu'na gidiyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla eğitimde laiklik ve bir reform yapılıyor. Bu laiklik ilkesi de şöyle. Yani dini ağırlıklı eğitim kaldırılıyor. Bilimsel ağırlıklı eğitim geliyor. Şimdi muhafazakar kişiler işte ya dini niye kaldırdılar bilmem ne diyebilir. Yani din eğitimi veriliyor. Şu anda da veriliyor. Yani dini böyle söküp atmıyorlar. Sadece bilimsel ağırlıklı dersler veriliyor. Öyle. <laughs> Şimdi harf devrimi var. Harf devrimini de şöyle açıklayacağım. Şimdi Türkler Selçuklu'dan beri mi diyebiliriz? Yani Selçuklu'dan beri diyebiliriz. Arap harflerini kullanıyor. Ve Arap harfleri şimdi bizim şeyimiz değil yani harfimiz değil. Zaten şunu da söylemek istiyorum. Göktürk alfabesinden sonraki tüm alfabeler, Uygur alfabesi, Arap alfabesi, Kiril alfabesi, Latin alfabesi hiçbirisi %100 Türk alfabesi değildir. Uygur alfabesi Soğut alfabesinden devşirmedir. Yani yapay bir Türk alfabesidir. Fakat Göktürk alfabesi has öz bir Türk alfabesidir. Ondan sonra gelen alfabelerin hepsi yabancılardan devşirme Türkçelerdir. Yani Türkçe alfabelerdir. Yani bunu da şöyle diyebiliriz. Mesela şimdi Kiril alfabesi zaten Rusların alfabesi, Arap Arapların alfabesi, Latin Batılı devletlerin alfabesi zaten X gibi, J gibi, Q gibi, W gibi Türkçe olmayan harflerin olmasından anlamamız lazım. Türkçe harfler var mı? Var. Ö var, yumuşak G var vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz. İlkokul dersine dönmeye lüzum yok. Şu kağıtları biraz itekleyeyim. Şimdi harf devriminde şöyle, hani bazı kişiler diyor ya bir gecede cahil kaldık. Bir gecede cahil kalmadık öncelikle. Çünkü zaten Türk halkında çok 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 büyük bir kesim okuma yazma bilmiyordu. Adamlar da Arapça konuşmuyordu. Türkçe konuşuyordu. Fakat yazamıyordu ve okuyamıyordu. Yani zaten o Arapça yazılanı okuyamıyordu. Okuyamadığı dili sen Latinceye çevirdin. Yani cahil mahil kalmadı adam veya kadın işte her neyse. Şimdi Latin alfabesine geçilmenin nedeni de yine çağdaşlaşma gereksinimi. Şimdi Osmanlı Arapça kullanılıyordu. Osmanlı zaten en güçlü dönemde. O yüzden Arapça çağdaş bir alfabeydi o dönemlerde. Ama şimdi Batı daha güçlenince çağdaş alfabe Latin alfabesi oldu. Bundan kaynaklı da Türkiye'nin Batı'yla iletişimini kurmasının daha da kolaylaşması için Latin alfabesine geçildi. Şimdi şunu diyebilirsiniz, işte Arapça kutsal alfabe vesaire. Öncelikle Arapça kutsal bir alfabe değil. Şimdi Allah evet Kur'an'ı Arapça indiriyor fakat onun da nedeni Araplara ilk önce İslamiyet'in yayılması. Çünkü herhangi bir hadiste veya herhangi bir ayette Arapça kutsal dindir, Kur'an-ı Kerim'i Arapça okuyunuz falan demiyor. Veya Arapçayı kullanınız demiyor. Şimdi net bir emirler çokça var Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde. Fakat Arapçaya değinilmemiş. Yani Türklere indirilseydi Türkçe indirilecekti. Göktürk alfabesiyle veya Uygur alfabesiyle o dönem Göktürk kullanılıyor olması lazım. Yani Latinlere indirilseydi Latin alfabesiyle, işte başka bir medeniyete indirilseydi başka bir alfabeyle kullanılacaktı. Onlar kutsal mı olacaktı? Olmayacaktı. Yani Arapça kutsal bir dil de değil. Harf inkılabında böyle anlatmış olduk. Kadın hakları ve kadınların toplumda eşit haklara sahip olması. Şimdi Osmanlı'da pek tabii ki kadın önemsiz böyle çerçöp bir şey değil. Pek tabii önem veriliyor. Zaten Türk aile yapısında kadın en üst konumdadır. Bu ilk Türklerden beri böyledir. Fakat seçme seçilme hakkı işte böyle bir tık da yanlış kararların yönetimin etkisiyle bir tık böyle erkeğinin sözünden çıkmama şeyi vardı. Atatürk geldiğinde bu hakkı onlara verdi. Dedi ki siz erkeklerin egemenliği altında değil, kendi özgür iradenizle beraber hareket edebilecek kişilersiniz dedi. Seçme seçilme hakkı verdi. Güzel bir şey mi? Pek tabii güzel bir şey. Yani eşitlik iyi bir şeydir. Güzel bir şeydir. Ekonomik kalkınma ve sanayileşme. Ekonomik kalkınma ve sanayileşme de Türkiye'de şimdi bugün evet sanayi var ama Osmanlı'nın son dönemlerinde Osmanlı sanayileşme devrini maalesef ki kaçırmıştı. Ondan dolayı da çok fazla sanayimiz yoktu ve yurt dışından ithal edilen mallar Osmanlı'da daha çok rağbet görüyordu. Esnaf iflas ediyordu vesaire. Atatürk geldi ve fabrikalar açtı. Bizi milyon tane fabrika açtı adam. Bugün maalesef bazıları kapatıldı veya müze yapıldı ama mesela Seka Kağıt Fabrikası Kocaeli'de, ben Kocaeli'de yaşıyorum. Çoğunuz biliyordur eğer eskiden takip ediyorsanız. Çoğu ya müze yapıldı ya kapatıldı vesaire. Türkiye'de ilk sanayileşme atağı diyebileceğimiz atak Atatürk döneminde gerçekleştirildi. Laiklik ilkesi ve dinin devlet işlerinden ayrılmasını zaten demin de açıkladım halifeliğin kaldırılmasında. O dönemki halife devlet işlerine karışmayacağına tamam demiş olmazsa, aman olmasa da demişim, olsa da devlet işlerine burnunu sokmaya başlayınca Atatürk de haklı olarak dedi ne oluyor yani hayırdır filan yaptı. Halifelik de demin de anlattığım gibi etkisini yitirdiği için kaldırıldı. Bunu da geçtim. Çok uzatmamak istiyorum. Çünkü videolar uzun olunca çok izlenmiyor. Sizi de sıkmak da istemiyorum. Bir de şuna dikkat ettim bugün. Artık saat 9:16 şu an.
Akşam 9:16. Onun verdiği artık bir de sınav haftasından sonra uykusuzluktan mıdır nedir? Diksiyonum çok düzgün şu anda. Normalde eğer yeni izliyorsanız benim diksiyonum bu kadar düzgün değildir. Birazcık lavali bir konuşma tarzım vardır videolarımda. Daha böyle samimi, sempatik olmak için. Bir de elimde tuttuğum şey de Nerf mermisi. Böyle elime aldım. Videolarımda oynarım da böyle şeylerle vesaire. Bir de şey anlatacağım size. Ben böyle sizle sohbet edince veya biraz mantıksız bir hareket yapınca benim sıra arkadaşım var Ali Efe. Elbet ki izliyordur. <laughs> Ali Efe selam diyeyim. Dalga geçiyor benimle. Geçenki videoda şey yapmışım. Çok salakça bir şey. Ama yazının tarihiyle ilgili diyorum ya, taş tableti şöyle göstermişim. Bu da Türkçe'de çok pozitif el hareketlerine <laughs> girmediği için Ali Efe sağ olsun bana dalga geçmişti. Onu da söylemek istedim şimdi. Ali Efe izliyorsan selam olsun. Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Dil kültür reformundayız şimdi. Diğerlerini anlattım değil mi? Anlatmışım. Dil kültür reformu da demin anlattığım şey aslında. Harf inkılabı daha da Türkçeleştirildi. Daha kolay dil akıcı bir hale getirildi dilimiz. Yani Türkçe oldu <laughs> kabaca. Medeni Kanun'un kabulü. Atatürk İsviçre Medeni Kanunu'ndan uyarlanan Türk Medeni Kanunu'nu kabul ederek sosyal bir yaşam düzenleyen modern bir Türk hukuku sistemi oluşturdu. Medeniyet Kanunu kadın erkek eşitliğini sağladı. Bu sayede o buzul duvarlar eridi ve Türk halkı daha böyle can kardeş oldu. Atatürk'ün kattığı 10 şeyi ben size böyle sıralayabilirim. Pek tabii daha çokça şey var. En önemlisi Cumhuriyeti, yani bize bağımsızlığımızı kazandırmış olması. Şimdi şey diyeceksiniz. Belki Atatürk'e soğuk yaklaşan kişiler pek tabii ki var. Hiç kimse hiç kimseyi sevmek zorunda değil. Bu Atatürk de olabilir, ben de olabilirim, sen de olabilirsin. Öncelikle ben seviyorum pek tabii ki de. Sevmesem zaten videosunu çekmem. Bu 10'unu sıraladım önemli olarak. En önemlisi pek tabii ki Cumhuriyet bağımsızlığımızı kazandırdı. Şimdi şey diyecek, bağımsızlığı Atatürk mü kazandırdı sadece diyebilirsiniz. Pek tabii ki tek o kazandırmadı ama başta o vardı, o yönlendirdi, o yönetti. Olmaz denileni o yaptı. Ondan dolayı Atatürk'ü anıyoruz. Sadece Atatürk'ü anmıyoruz biz. Atatürk ve silah arkadaşları deniliyor. İşte Fevzi Çakmak'ı anıyoruz. İsmet İnönü'yü anıyoruz. Efendime söyleyeyim Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa. Onlar bir tık Osmanlı döneminde ama onların da pek tabii ki işte var. Seyit Onbaşı Çanakkale kahramanlarından, işte Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa vesaire. Bunlar da anılan kişiler, önemli kişiler. Çünkü Türkiye'nin bağımsızlığı Atatürk önderliğinde yapıldı. Kazım Karabekir de var, onu da anmamak olmaz. Atatürk önderliğinde kazanıldı. Fakat bu kişilerin de pek tabii yani şey yapılamayacak kadar, kelimeyi bulamadım. Anladınız siz beni. Yani azımsanamayacak kadar katkısı var bizlere, Cumhuriyetimize. O yüzden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına, rahmetli paşalarımıza ve Atatürk'e teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Böyle sanki şey oluyormuş gibi, biriyle konuşuyormuş gibi. Özetle videoyu bitireceğim. Atatürk, Türk tarihinin en önemli kişilerinden birisidir. Bizim için çok önemlidir. Bugün ölümünün yıl dönümü diye ben bu videoyu çekmek istedim. Pek tabii ki özlem duyuyoruz. Yani çok büyük bir insan Türkiye için. Özlem duyuyoruz. Saygımızı da duyuyoruz ama önümüze de bakmalıyız. Zaten o da böyle diyordu. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti elbet payidar kalacaktır diyordu. Ben size şunu diyeceğim. Şimdi bazı kişiler haklı olarak bazı durumlarda şey diyor. İşte Atatürk gelse bizi bu durumdan kurtarsa falan diyor. Atatürk zaten bizi kötü bir vaziyetten kurtardı. Yani Atatürk bizim kurtarıcımızdı ama sürekli kurtarıcımız olamaz. Çünkü o da bir beşer, o da fani. Bizim artık biraz da kendimizin çabalaması lazım. Biraz da bir kurtarıcı aramak yerine kendimizin böyle kurtarıcı sıfatına bürünmemiz lazım. Bunu söyleyip videoyu kapatmak istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrardan Atatürk'e Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Buradan sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Hem Atatürk'ü hem silah arkadaşlarını. Hoşça kalın.